Öncelikle Kilit Market Şaban Usta'dan iyi günler diliyorum. Güvenliğiniz bizim için önemlidir sloganı ile kapılarınıza takılı olan barelleriniz eğer şu, şu veya şu şekilde rozette garanti altına alınmadıysa kesinlikle savunmasız, her türlü saldırıya açıktır. Barel koruma rozetlerini sırasıyla anlatmak gerekirse açık rozet. Barelimi şöyle koruma altına alır. Kapalı rozetimiz yine aynı şekilde barelimizi koruma altına alır. Yine kontra rozet dediğimiz rozetimiz var. Altında kontra tablasıyla birlikte. Yine kapalı rozetlerimiz var. Kalın vidayla güçlendirilmiş. Yine öne açık eskitme rozetimiz var. Bunun da önü açıktır vidalarıyla birlikte. Yine kontra dediğimiz rozetimizi farklı renklerinde. Bu yine farklı bir rozet. Bu da aynı şekilde barelimizi kolaylıkla uygulanacak bir şekilde savunma altına alır. Barelin dışarıda kaldığı zaman kesinlikle savunmasızdır. Olabildiğince %100 olarak üretildiğinde, kopyalandığında, monte edildiğinde kesinlikle güvenlik altındadır. Sizin güvenliğiniz bizim için önemlidir sloganını başta söylemiştik. İyi günler diliyorum.